Hüsn-i Hat sanatı nedir, ne anlama gelir ve yeni başlayanlar için hüsn-i hat sanatının eğitimi hakkında kısaca bilgiler paylaşacağız. Bir de hat sanatının tarihi süreci hakkında bilgiler paylaşacağız. Aziz dostlar, bu video hüsn-i hat sanatı eğitimindeki ilk video olacak videolarımız içinde. Bu videoda hüsn-i hat sanatına giriş yapacağız. Daha sonraki videolarda da detaylı olarak konuları ele alacağız. Öncelikle hüsn-i hat derken hat çizgi demektir. Hüsn kelimesi ise güzel demektir. Yani hüsn-i hat güzel çizgi anlamına geliyor. Ee, hüsn-i hat sanatı güzel çizgiden oluşan bir sanattır. Meydana gelmesi ise Kur'an-ı Kerim'in yeryüzüne teşrif etmesiyle beraber e, Kur'an-ı Kerim'i daha güzel yazma gayretiyle ortaya çıkmış olan bir sanat dalıdır. Kıymetli dostlar, hüsn-i hat sanatı Kur'an-ı Kerim'le beraber başladığı için yaklaşık bin dört yüz yıllık bir geçmişe sahiptir. Bu geçmişte de her zaman ilerlemeler kat etmiştir. İlk olarak Küfe'de Hazreti Ali Kerremallahu Veçe'nin halifeliği döneminde sanat olarak başlayan yazı Osmanlı'nın son döneminde zirveyi bulmuştur ve aynı şekilde devam etmektedir. Yani yaklaşık bin dört yüz yıllık bir gelişme sürecine sahiptir. Kıymetli dostlar, hüsn-i hat sanatının icrasına baktığımızda malzemelerin tamamı doğal malzemelerdir. Kimyasal malzemeler kullanılmaz. Çünkü yazıda zamanla solmalara sebep olur. O yüzden malzeme olarak da bu eğitim sürecinde, yani yaklaşık bin dört yüz yıllık bir geçmişe sahip olan bu sanat dalında geleneksel malzemeler ortaya çıkmıştır ve bu malzemeler doğrultusunda bu sanat icra edilir. Yani kalem olarak kamış kalem ya da ağaç kalemler kullanılır. Metal kalemler son zamanlarda kullanılmaya başlanmıştır. Yine kağıt olarak baktığımızda aherli kağıt kullanılır. Yani terbiye edilmiş hat sanatı için özel hazırlanmış olan kağıtlardır. Bu kağıtlar kullanılır. Yine hat sanatında meşk usulüne baktığımızda hoca talebe ilişkisiyle, yani bir üstattan düzenli olarak eğitim alarak bir insan bu sanatı öğrenebilir. Tek başına ya da sadece bir yerlere bakarak bu sanatı öğrenmek hem hat sanatının tarihinde böyle bir olay vuku bulmamıştır hem de günümüzde bu pek mümkün değildir. Şimdi buradaki en büyük sorun ise şudur. Bir öğrenci hüsn-i hat sanatına başladığı zaman görsel hafızası daha yeni yeni gelişmeye başlayacaktır. O yüzden hocası ona hatasını gösterdiğinde ancak öğrenci o hatayı hata olarak görebilir. O zaman onu düzeltme gayretine düşebilir. O yüzden hoca bu sanatta çok önemlidir. Yani e, Hazreti Ali Kerramallahu Veçhe'ye atfedilen bir sözde el hattu mahfiyyun fi talimil üstazi, yani hat hocanın taliminde, öğretiminde gizlidir.
Bizler de hocalarımızdan eğitim alırken hocalarımız bir harfi, bir yazıyı yazdığı zaman biz o yazının doğru olduğunu ancak o zaman görebiliyoruz. Kendi hatalarımızı hocamız yazarken fark edebiliyoruz. O yüzden hüsn-i hat sanatının bu eğitim konusunda usta çırak ilişkisinde hocaya ciddi anlamda ihtiyaç vardır. Tabii ki eğitimler geleneksel yollarla yine oluyor. Önce Rabbi Yesir meşki, sonra harf birleştirmeleri ve uzun bir süre eğitim aldıktan sonra bir insan eser yazmaya başlayabilir. Kıymetli dostlar, hüsn-i hat sanatı çizgiden oluşan bir sanat olduğu için o çizginin terbiye olması da en az üç yıl, beş yıl veya on yıl kadar bir süreyi gerektiriyor eğitim olarak. Bu süreçte ancak yazı olgunlaşabiliyor, çizgi düzgün çıkabiliyor. Böyle zorlu bir eğitim süreci vardır. Zaten aşk olmadan meşk olmaz. Bir sanat elde etmek için önce o sanata aşık olmak gerekiyor. Aşık olursak o sanatta muvaffak olmamız kolaydır. Tabii ki gayret de çok önemlidir. Eskiler hüsn-i hat sanatı için hat sanatı demirden leblebidir tabirini kullanmışlardır. Çünkü ciddi anlamda bizler de bu eğitim sürecinde bu zorluklarla karşılaştık. Tabii ki bu öğrenilmeyecek kadar zordur anlamına asla gelmemelidir. Çünkü e, burada düzenli meşk olursa e, muvaffakiyet de beraberinde gelecektir. Eğitim kısmına baktığımızda usta çırak eğitimiyle bu şekilde bir eğitim e, durumu vardır. Yine hüsn-i hat sanatında icazetname geleneği devam etmektedir. Yani eskiden bu gelenek belki birçok sanatta, meslekte, sanat dallarında vardı. Ama bugün birçok alanda icazetname unutulduysa da hüsn-i hat sanatında icazetname çok önemli bir yer taşımakta ve bugün de bu gelenek aynı şekilde devam etmektedir. Eğitimi belli bir seviyeye getirmiş, artık hocası tarafından icazet almaya layık görülürse o zaman icazet veriliyor. Bu icazetle beraber öğrenci artık hoca konumuna gelip ders verme yetkisine sahip oluyor. Aynı zamanda eserlerine imza atma yetkisine sahip oluyor. Hüsn-i hat sanatında bu gelenek aynı şekilde devam etmektedir. Kıymetli dostlar, Kur'an-ı Kerim'i daha güzel yazma gayreti bu sanatı ortaya çıkarmıştır dedik ve Osmanlı sürecinde ve Selçuklar döneminde, Emeviler, Abbasiler döneminde ve dört halife dönemlerinde yazı her zaman gelişme süreci içinde olmuştur. Tabii ki bunu çok daha detaylı, geniş olarak açıklayacağız. Mesela ekol sahibi hattatlar vardır. Türk Osmanlı hat sanatının başlangıcı Şeyh Hamdullah'la beraber başlamıştır. Bu konuları çok daha detaylı olarak ele alacağız. Bu videoda kısaca hüsn-i hat sanatını hiç bilmeyenler için kısaca tanıyalım diye bu şekilde düşündük.
Bir de hat sanatında kullanılan bazı terimler vardır. Bu terimler de çok önemlidir. Mesela hat sanatı ya da hüsn-i hat sanatı diye bu sanata bu şekilde isim verilmiştir. Yine hattat kelimesi hat sanatını icra eden kişiye verilen bir isimdir. Yani çokça çizgi çizen anlamına gelir. Meşk dediğimiz şey eğitim süreci, yani bir e, hocanın ya da bir öğrencinin kendisini geliştirmek için her zaman harfleri deneme olarak çalışmasına, buna da biz meşk diyoruz. Aynı şekilde hoca talebe ilişkisi içinde e, yapılan derslere de eğitimlere de meşk denir. Tabii ki yazı türleri vardır. Mesela aklam-ı sitte kelimesi hüsn-i hat sanatının tarihinde de geçer ve hat sanatında da kullanılan bir tabirdir. Aklam-ı sitte altı kalem demektir. Yani altı çeşit yazı e, kastedilir. Bu sülüs, nesih, reyhani, muhakkak, tevki, icaze yazı türlerine verilen isimlerdir. Mesela günümüzde çoğunlukla sülüs yazısı, nesih yazısı, talik yazısı ve rika yazılarından, nesih yazılarından çokça eserler görebilmekteyiz. Aynı şekilde divani yazı türleriyle de eserler yazılmaktadır. Kıymetli dostlar, dediğimiz gibi bu konuları da çok detaylı olarak ele alacağız. Yani hüsn-i hat sanatında kullanılan yazı türleri ayrıca bir video olacak. Hat sanatındaki eğitim ayrı bir, bir video olacak ve birçok konu hakkında çok daha detaylı videolar gelecek. Sizden ricamız bu video serisini baştan sona kadar düzenli olarak takip ederek e, izlemeniz. Bu şekilde yaparsanız sıralamayla e, hat sanatını daha doğru, daha güzel bir şekilde tanıyabiliriz. Kıymetli dostlar, hüsn-i hat sanatının Osmanlı son dönemlerinde bir kitap sanatı olarak devam ederken Mustafa Rakım'la beraber artık bir levha sanatına da ciddi anlamda dönüşme süreci başlamıştır. Böyle olunca durum hat sanatı bir noktada emri bil maruf nehyanil münker vazifesi görmektedir. Mesela bir ayet yazdığımızda o ayet çerçevelenip asıldığında bir mekana, o mekana giren çıkan herkes o ayeti okuyabilenler okur, okumayı bilmeyenler ise zaten hüsn-i hat yazısına baktığı zaman orada işte bir ayet yazıldığını tahmin ederekten hem Allah'ı hatırlar, okuyabilen zaten o ayetin anlamıyla tefekküre dalar. Hüsn-i hat sanatının böyle bir emri bil maruf nehyanil münker tarafı vardır. Yani iyiliği emretmek, kötülükten de sakınmak. Bir de hüsn-i hat sanatı konusuna baktığımızda mesela herkes bu sanatta e, muvaffak olabilir mi diye bir soru akla gelir. E, burada aşık olan insanlar muvaffak olur. E, yani gerçekten bu işe aşık olup bu işi seven insanlar başarılı olabilir. Çünkü bizler de, ben şahsen on beş yıldır eğitim veriyorum ve bu on beş yıllık süreçte insanların gerçekten ya o hevesi aşka dönüştürüp ciddi anlamda düzenli devam edince başarılarını görüyorum ya da Başta aşık olup o şekilde bir aşkla devam ederse bir insan başarılı oluyor. Ama sadece bu sanatı da öğreneyim, vaktimi düz, değerlendireyim düşüncesiyle başlayıp ve daha sonra bu aşka dönüşmezse o zaman muvaffakiyet biraz daha zorlaşıyor. Kıymetli dostlar, bu videoda hüsn-i hat sanatını bu şekilde kısaca bahsettik. Konuyla ilgili fikirlerinizi, düşüncelerinizi yorum kısmında bizimle paylaşabilirsiniz. Ayrıca aklınıza takılan ve sormak istediğiniz, bizim anlatmamızı istediğimiz konuları da yorumda bizimle paylaşırsanız çok mutlu oluruz. Yeni videolardan haberdar olmak için kanala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Bildirim zilini açarsanız videolardan haberdar olursunuz. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.